Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yüzme aktivitesi gerçekleştireceğiz. Ama bu yüzme aktivitesine tek mi gideceğim? Böyle düşünen varsa yanılıyor. Evet kıymetli AliO izleyenleri, bugün Max'le birlikte denizde bir yüzme aktivitesi gerçekleştireceğiz. İlk önce biraz Kerpe koyunda tur atacağız. Hava çok sıcak. Max ilk defa bir tekne turuna çıktı. Kendisi biraz heyecanlı ama çok mutlu. Deniz oldukça kalabalık bugün. Kumsalı görebilirsiniz şu tarafta. Kerpe küçük bir koy. İnanılmaz temiz bir suyu var. Tam bir doğa harikası. Ormanlarla çevrili bir yer. Arka tarafında ormanlar var. Hava yüzmeye çok elverişli. Böyle bir aktivite yapalım dedik. Max de çok istedi. Olur abi dedi, yapalım dedi. Ben de olur dedim, yapalım. Sonra böyle çıktık. Çok mutlu kendisi. Biraz heyecanlı. Şaşkın. Çok şaşkın. Denizde yüzmeye bayılıyor ama ilk defa denizde giden bir araca bindi. O yüzden biraz tedirgin. Kameralara oynayamıyor. Çünkü heyecan doruklarda yaşıyor şu an.
Kocaman bir deniz anasının üstüne atladım. <laughs> Evet. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kaptan Max sizlerle. Kaptan kaptan.